Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol başlıyor.
Polonya'dan Futbol Avrupa Kupası özel yayınıyla e, devam ediyor. E, bugün e, temsilcimiz Raków'un Şampiyonlar Ligi Play-off turunda Kopenhag'la oynadığı maçı değerlendireceğiz. Yorumcularımız e, Furkan ve Burak. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Taner Bey, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, evet, nereden başlayalım? Aslında e, yani kendi iç yazışmalarımızdan Raków'la ilgili çok e, böyle iyimser şeyler konuşmuyordunuz. Sonra maçta maalesef bir sıfır Raków'un e, mağlubiyetiyle bitti kendi evinde. E, nasıl yorumlarsınız? Burak'tan başlayalım e, bu hafta yine. Normale ve orijinalimize dönelim.
<laughs> Olur Taner Bey. Ee, evet, Raków, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Raków'un sahasında oynanmadı maç. Yani ilk maç Raków, Kopenhag gibi söylüyoruz ama maç e, Katowice sınırında Sosnowiec civarlarında oynandı. Yani her ne kadar Raków evinde oynadı desek de e, pek öyle olmadı. Yani iki takımın da aslında alışık olmadığı bir sahada oynandı maç. Ee, yani deplasman takımı Kopenhag, herkes biliyor zaten. Ee, düzenli olarak düzenli olarak e, buralarda oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde kendine gruplarda yer bulan bir takım. Tecrübeli bir Avrupa takımı. Organize olmayı iyi becerebilen, sabırla oynamayı bilen e, iyi takımlar oluyor genellikle kuzey takımları. Raków ise yeni yeni kendine, hatta ilk kez bu platformda yer buluyor. Yani e, iki takım arasında ciddi bir tecrübe farkı var diyebiliriz Avrupa anlamında. Maça gelecek olursak da pozisyonu ve heyecanı düşük olan bir maçtı genel anlamda. Yani pek böyle Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir maç olmadı. Ben e, bu maçı Almanya'dan takip ettim. E, bir yandan e, bilgisayarımdan izledim maçı. Bir yandan e, Rangers P-, e, P S V maçı vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bir yandan da Raków Kopenhag maçını takip ettim. Yani arada dağlar kadar fark vardı açıkçası. E, zaten istatistiklere bakınca da Kopenhag'ın kaleyi bulan şutu bir, Raków'un da iki şutu var. Ki zaten bu şutlar da çok etkisizdi. Uzaktan gelen vuruşlardı. Ee, Yeboah yoktu sakatlıktan dolayı. Ee, ileri uçta bitirici eksikliği vardı Raków'da biraz. Yeboah, Yeboah olsa belki hücumda daha etkili olabilirdi e, Raków. Ivan Lopez keza geçen sene çok bahsetmiştik, İspanyol forvet. Uzun zamandır o da sakat. Farklı olabilirdi maç Raków adına. Yani genel olarak benim fark ettiğim Raków e, biraz daha çizgide derine inerek ortalarla sol ve sağdan e, uzun pivot forvetleriyle gol arama niyetindeydi. Ama başarılı olamadılar.
E, keza Raków geri üçlüsü, stoperlerden bahsediyorum. Biliyorsunuz Raków genel anlamda üç beş iki, e, ta-, e, sistemiyle oynuyor. Yani geri üçlü stoperler ne zaman top ayaklarında olsa sürekli, nasıl diyeyim, e, Polakçı'da laga, laga derler, uzun top. Yani böyle rastgele doldur boşalt tarzında sürekli böyle oynadı Raków. Yani uzun top ilerideki santraforları Piasecki dokuz numara, e, pozisyonunda sürekli ileriye böyle laga yaptılar. E, merkezi çok iyi kilitledi Kopenhag ilk maçta. E, Raków geri üçlüsü bir türlü orta sahada Koşergin ve Sebula bir türlü topu buluşturamadı bu ikili isimle. E, ayrıca orta sahada Sebula ve Koşergin'in yerine bench, bench'ten giren, e, Kitel ve Lederman daha iyiydiler hücumda bir nebze bu ikili, bu ikiliye nazaran. Belki rövanşta bu isimlerle başlayabilir, e, antrenör Şvarga, Raków hocası. Yani sürekli yana oynadı Raków. Sürekli yana, sürekli yana. Merkezden böyle bir organize atak yoktu. Pek göremedim. Zaten söylediğim gibi dakika sek-
Ama e, yani Bur-, Burak, ama Kopenhag da biraz tutuktu. Yani o bildiğimiz Kopenhag, e, saldıran veya orta sahada hareketli olan Kopenhag yoktu. E, ve yani golü de, e, belki bir şans golüydü. Kendi kalesine attı, e, denilebilir dedim. Sen de kendi kalesine yazdılar diye düzelttin beni. E, dolayısıyla Kopenhag tarafında da, e, o heyecan yoktu gibi.
Evet. Ya aslında biraz bunu erken gelen gol biraz maçın seyrini değiştirdi. Hatta bayağı değiştirdi. Yani dakika dokuzda bir sıfır öne geçince, e, Kopenhag biraz daha böyle geriye yaslandı. Ve Raków'un da çok ciddi bir hata olmayınca yani beraberlik bile aslında Kopenhag için iyi bir skordu ki bir sıfırla, e, evine döndü. E, yani bir nevi diğer taraftan çok savunmaya çekildi aslında Raków. Yani rakibe çok saygı gösterdi kendi evinde özellikle. Benim düşüncem buna gerek yoktu. Yani şu performanslara bakarsak bir önceki turda Raków, e, Azerbaycan temsilcisi Karabağ'la eşleşmişti biliyorsunuz. Yani Karabağ, e, Karabağ Kopenhag'dan çok çok daha iyi oynadı. Kopenhag'dan daha iyi bir takımdı performans değerlendirmesi yaptığımda ve Raków o Karabağ'ı eledi. Ama işte futbol böyle bir oyun. Ee, çok şanssız bir golle dakika dokuzda geriye düşünce işler biraz değişti.
E, evet, e, sakın ikinci maçtan çok da umutsuz olduğunu söyleme.
İkinci maça Furkan Bey'in de değerlendirmesinden sonra rövanşla alakalı birkaç cümle söylerim eğer vaktimiz olursa.
Cümle ediyorum çünkü buraya bağlayacağım. Ee, en son Legia maçında da, e, yani Legia herhalde buradan elenemez dedin. Yani, e, tutmadılar.
<laughs>
E, onun için eğer öyle bir düşüncen varsa Raków adına sevineceğim yani onun için.
Evet. Biraz, birazdan belirteyim düşüncelerimi rövanş maçıyla alakalı.
Ee, evet Furkan Bey, sen nasıl, e, gördün Raków'u? Ümit vaat ediyor mu? E, veya nasıl oynadı?
Vallahi Burak'ın dediği gibi öncelikle maç e, Raków'un sahasında oynanamadı. Sosnowiec'te oynandı. Arke, e, ArcelorMittal Park'ta oynandı maç. E, Kopenhag maçı bir sıfır kazandı. E, bir de Burak'ın dediği gibi iki takım da böyle çok etkili olamadı. Hani bu turun havasını biliyoruz ama bu turun havasına uygun bir maç olmadı. Hatta şu istatistikten anlayabiliriz. Maçta toplamda üç tane korner çıktı sadece. üç tanesini Raków attı. Düşünün, Kopenhag maçta korner atmadan maçı tamamladı. Bir de e, gol beklentilerine baktığımız zaman da yüzde olarak maçtaki işte pozisyon, şut bunlara baktığımız zaman da Raków'un gol beklentisi sıfır nokta yetmiş dört, yani birin altında. Kopenhag'ın da sıfır nokta on yedide kaldı. Yani bu sene Danimarka Ligi'ne beşte beş başlayan bir Kopenhag var. E, skor anlamında da gayet etkili olan bir Kopenhag var. Ama maalesef bu maçta ne Kopenhag e, ne de işte Raków hiçbir şekilde böyle efektif olamadılar. Ben maçta onu gördüm. Zaten dediğim gibi kornerlerden bunu anlayabiliriz. Hatta Burak'ın da dediği gibi Raków'un sadece iki tane topu kaleye buldu. E, onlar da zaten e, sonuçlanmadı golle. Ben Raków'a baktığım zaman da e, mesela maçı bir sıfır kaybetti ama stoperde Kovacevic maçın en iyisi oldu Tudor'la beraber. Tudor da çünkü çok iyi oynadı. E, onun dışında Papanikolaou da orta alanda gayet iyiydi. Özellikle forvet hattında Piasecki ne sırtı dönük top tutabildi ne de pozisyona girebildi.
Oo, çok kötüydü.
En kötülerinden birisiydi zaten.
Piasecki çok kötüydü. Hatta ben anlamadım. Dakika seksene kadar bekledi galiba Raków hocası. Yani biraz daha erken değiştirebilirdi e, santrofor Piasecki'yi.
Zaten hoca üç tane değişiklik yaptı. Dakika seksende Zwolinski, Laderman, e, bir de Plavsic aldı oyuna. seksene kadar bekledi dediğin gibi. E, gol zaten dakika dokuza geldi. E, ve dakika seksene kadar zaten bu oyuncu kötüydü. O değişikliği hocanın en geç dakika altmış beşte yapması lazımdı bence. Forvet değişikliğini. Yani çok fazla bekledi hoca. E, yani bu karşılaşmada Raków zaten hani güç dengesi olarak tabii ki Kopenhag'da çok fazla baş edebilecek bir takım değil. Hani orada Karabağ örneğini verdik ama yani Kopenhag'ın sistemi bu aslında. Kopenhag hani istese belki de zorlasa bu maçta iki üçü de bulabilecek bir noktada bir takım. Hatta Folk bile mesela erkenden oyundan çıktı.
Evet, evet.
Hoca e, oyunda çok tutmadı. E, yani şöyle daha doğrusu Claesson'u çok tutmadı. E, altmış dörtte oyundan çıkarttı. Bir de Barkji'yi altmış dörtte çıkarttı. Folk'u da seksen altıda çıkarttı. Yani hoca bile e, Raków hocasına göre daha erken değişiklik yaptı Kopenhag'da. Yani geride olmasına rağmen bunu yaptı. Hoca çok geç kaldı Raków'da.
Evet Burak, sana göre e, kimler öne çıktı? E, maçta kimler iyiydi? E, kötüleri anladık Raków'da.
E, bana göre Raków'da kaleci ha, yani kısmen tabi biraz talihsiz bir gol.
İyi.
Yediği gole rağmen bana göre Raków'da kaleci Kovacevic'i e, söyleyebilirim. Kopenhag'da ise e, Ben, Ben Yunus'i on numara sol kanatta e, görev aldı. E, bu iki ismi öne çıkartabilirim. E, bu arada Papanikolaou'dan bahsetti e, Furkan Bey. Dakika otuz sekizde bu arada bir bir yaptı e, Raków. Ancak biliyorsunuz dördüncü turdan itibaren var artık e, var. E, Şampiyonlar Ligi playoff'unda. Ve dakika doksan sekizde Papanikolaou bir bir yaptı skoru ancak offside gerekçesiyle iptal edildi. Gol çok da ince bir pozisyondu. Ben maçtan sonra Polonya basında takip ettim biraz. Yani bundan bayağı şikayetçilerdi. Yani şöyle düşünün. E, şu gol, üç, şu gol,
E, ama vücudunun büyük bir bölümü gerideydi zaten oyuncunun. VAR çizgisi çok açık bir şekilde e, aslında geriden çıkmıştı. Sadece omzu geçmiş e, bir pozisyonda.
evet. Çok çok ufak.
E,
Çok ufak. Yani düşünün şu maç, şu gol üçüncü öneleme turunda olmuş olsa iptal edilmeyecekti. Raków yoluna devam edecekti attığı golle beraber. Ama VAR işin içine girdi ve gol iptal edildi. E, bir nevi biraz şanssızdı Raków aslında.
ya e, Kovacevic de aslında ters ayağında yakalandı. Kendi e, oyuncusundan beklemediği bir refleksti. Dolayısıyla Kovacevic'i de o pozisyonda e, yani az da olsa suçlamamak lazım ama tabii refleks gösterebilirdi e, ve oradan çıkarabilirdi. O da ayrı bir mesele.
Bir de ben bir ekleme yapayım oraya. Ee, hani verilmeyen gol pozisyonunu eğer bir telif sıkıntısı olmazsa ekrana yansıtabiliriz. Burada şu anda hani izleyenler de bizle beraber
Olur abi olur. Olur abi olur. Olur.
izleyebilir. Ee, ama büyük ihtimalle şey olabilir. Ee, tabii ki telife de takılabiliriz. Onu da bakacağız tabii ki.
E, yani ama oradaki e, VAR'ın pozisyonu bence gazetelerde de yani e, VAR'ın çizdiği çizgiyi orada koyabiliriz. E, çünkü o gazetelere de yansıyan bir görüntü ve video değil.
Evet.
E, dolayısıyla e, onu koyabiliriz buraya. Buradan yönetmenimize mesaj vermiş olalım. E, peki e, rövanşa geçelim. E, önce Furkan'la başlayalım. E, Furkan, e, rövanş konusunda sen de Burak kadar umutsuz musun?
Vallahi ben Kopenhag'dan e, şöyle bir şey bekliyorum rövanş maçında.
<laughs>
Danimarka Ligi'ndeki performansı gibi bir performansla maçı kazanıp turu geçeceğini düşünüyorum. Yani şöyle iki farklı bir galibiyet bekliyorum öncelikle Kopenhag'dan. Niye bunu söylüyorum? Kopenhag hücum olarak çok daha etkili bir takım. E, Raków maçında bunu göremedik. Dediğim gibi sıfır nokta on yedilik hani gol şeyi vardı takımın, beklentisi vardı oyuna karşılık. Hani hiç kasmadılar. Bir de golün erken gelmesi de bence biraz şey yaptı diye düşünüyorum ben. Hani oyun sistemini değiştirdi Kopenhag'da. Daha böyle sakin, e, takımı yani rakibi geride karşılayan, e, golü düşünmeyen, nasıl olsa bir sıfır kazanıyorum, e, istediğim sonucu alıyorum. O yüzden bence çok da zorlamadılar.
Mesela biliyorsunuz Türkiye'de kendi ligimizde Trabzonspor'da oynayan Cornelius da sakatlığından dolayı kadroda yoktu. E, yani şimdi ikinci maçta baktığımız zaman da Cornelius da büyük ihtimalle dönebilir. E, öyle de bir silahları var ayrıca. E, o yüzden Kopenhag ciddi anlamda çok ağır favori duruyor. Ve özellikle e, bu sene Diego Gonçalves, yani Gonçalves çok fazla formda. Benfica'dan geldi, Portekiz Ligi'nden. Yani bu sene bence e, Kopenhag'la yapacaklarından sonra büyük bir bonservisle tekrardan bir transfer yapabilir Avrupa'ya. Yani ben Kopenhag'ı favori görüyorum rövanşta. İki farklı bir galibiyet.
Evet Burak sen?
Evet, e, ben de olaya şuradan yaklaşayım. Geçen sene gruplarda biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi gruplarında yer aldı Kopenhag. Sevilla, Dortmund, Manchester City ile eşleşti Kopenhag. E, Şampiyonlar Ligi'nde ve bu üç dev deve karşı evinde kaybetmedi. Bu çok önemli bir istatistik. sıfır sıfır, sıfır sıfır ve bir bir aldığı sonuçlar. Yani evinde kaybetmeyen bir Kopenhag Avrupa'da. Ben yine e, Furkan Bey biraz iki, iki sıfır iddialı söyledi. Ben biraz daha temkinli yaklaşıyorum ama Kopenhag'ın evinde kaybetmeden e, turlayacağını ve Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalacağını düşünüyorum maalesef. Yani Raków tarafından da bakarsak erken bir gol. Nasıl içeride Kopenhag attı erken bir gol. Maçın tüm seyrini değiştirdi. Raków tarafından bakarsak da erken bir gol atıp Raków maçın seyrini değiştirmeleri gerekiyor. Yoksa Şampiyonlar Ligi maalesef Polonya temsilcimiz için biraz hayal olacak gibi. Yani ileride rövanşta, rövanş otuz Ağustos Çarşamba günü bu arada. İleride biraz daha hareketli ve sorumluluk alan oyuncular olmalı diye düşünüyorum ben Raków cephesinde. Yani hücum, atak, ofansif olarak. Yani sadece sağ kanatta kaptan Tudor, Fran Tudor etkili. Sadece Fran Tudor'la Kopenhag'a geçemezsiniz. Ki bir sıfır da yetmiyor size. İki farklı ya da penaltılara götürmeniz lazım. Ee, hücumda biraz daha hareketli ve sorumluluk sahibi al-, e, olan oyuncular olursa Raków belki bir sürpriz yapabilir. Ama ben de Furkan Bey gibi düşünüyorum. Kopenhag, e, Şampiyonlar Ligi gruplarına daha yakın olan taraf.
Ee, ama Avrupa Kupalarında ikiniz de çok iyi biliyorsunuz, e, güçlü takımlara karşı e, daha fazla motive olabiliyor takımlar. Kopenhag'ın o gruptan o kadar yani evinde e, hiç yenilmemesi bunun getirdiği bir motivasyon olabilir. E, dolayısıyla e, umarım e, Raków güzel bir gününde olur. Erken bir gol alır, e, gol atar e, ve güzel bir yol alır oradan.
Evet.
E, yani seyircileri bilgilendirmek için söylüyorum. Raków e, bu turu geçerse Şampiyonlar Ligi gruplarında e, oynayacak. E, elenirse de Konferans Ligi'ne olacak.
Hayır, Avrupa Ligi'ne devam edecek. Ee, Avrupa Ligi'nden elenirse bu sefer Konferans Ligi'ne düşmüş olup oradan devam edecek.
Evet.
Ee, onu da söyleyelim.
Ben yorumcuları, yorumcuları test edeyim dedim. E, iş, olayın tamamen net olarak için.
Aynen. Şöyle, Şöyle şu- yani şu anda Kopenhag elenmesi durumunda Raków zaten UEFA Avrupa Ligi'nde direkt gruplarda.
Evet.
Direkt yani Avrupa'da serüven devam ediyor. Orada ilk üç biliyorsunuz artık. İlk iki yükseliyordu UEFA Avrupa Ligi'nde. Üçüncü konferansa mı gidiyordu?
Evet, işte o yüzden dedim ya.
Evet. Evet.
Bir de ben buraya yapayım.
E,
Ee, bu bilgiden sonra.
nihayetinde yine, nihayetinde yine konferans ligine gitme ihtimali var. Onun da altını çizelim.
<laughs>
Ben buraya bir ekleme yapmak istiyorum. Hani, e, Frank Tudor'dan bahsetti. Performansı iyi olan oyuncu anlamında ama ben oraya bir şey daha ekleyeceğim. Mesela tüm elemelerin hepsinde neredeyse Koşergin damga vurdu. Golleri o attı. Geçen sene de zaten iyiydi. Bu sene ligde de iyi başladı. Aslında Koşergin'e destek gelmesi lazım. Yani s-, özellikle Piasecki işte. Yani bir maç alıp bir şey yapması lazım ama yani bu da kolay değil tabii ki Kopenhag deplasmanında. İlk maçta yapması lazımdı öncelikle ama ilk maçta en kötü oynayan da Piasecki'ydi maçta.
Evet kesinlikle. Ben de va- maçın vasatları arasında Piasecki santrafor diyebilirim.
Evet, e, arkadaşlar bakalım Mevlam neyler, neylerse güzel eyler, güzel bir maç olsun, güzel bir sonuç olsun. E, teşekkür ediyorum e, yorumlarınız için.
Rica ederim.
E, ve bizim izleyicilerimizden de e, abone olmalarını, abone olmadan seyrediyorlarsa bildirimleri açmalarını, beğeniyorlarsa like atmalarını, beğenmiyorlarsa da yorum yazmalarını, çünkü beğenmiyorlarsa da yorum yazsınlar, biz de düzeltelim kendimizi yani. E, dolayısıyla böyle istirhamlarımız var. E, ikinize de çok teşekkür ediyorum. E, gelecek hafta görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol sona erdi.